Merhaba dostlar, bugün sizlerle yeni bir oyun projesiyle birlikteyiz. Ee, Rise Online'dan bahsedeceğim. Rise Online uzun zamandır beta sürecindeydi ee, ve artık açılışa hazır hale geldiği söyleniyor. Nisan'ın on beşinde ofisiyel sürümle bizlerle buluşacağı söyleniyor arkadaşlar. Yani çok bir vakit kalmadı. Nereden baksanız yirmi üç gün falan gibi bir süre sonra Rise Online artık açık olacak. Rise Online oynaması ücretsiz bir oyun olacak. Ve N F T game artık. Yani Rise Online ilk başta geliştirirken beta sürecindeyken falan filan böyle N F T projesi değildi işin aslı. Knight Online'ın hemen hemen de birebir çakması olan bir oyundan bahsediyoruz. Knight Online kullanıcıları sevecek mi, oyuncuları sevecek mi bilmiyorum. Ben inceleme videolarına baktım. E, karakterler, grafikler neredeyse hiç değişmemiş. Hani biraz düzeltmeler falan yapılmış ama öyle ahım şahım bir oyun beklemiyorum. Ama şu anki mevcut kripto oyunları arasında evet, görsel olarak idare edecektir. Yani N F T oyunları arasında baktığımızda çoğu browser oyunu, yok balık tut, yok sağ klikle oyna tarzında böyle oyunlar var. Onların içinde Rise Online tabii ki büyük bir gelişme olacak. Ama dediğim gibi Knight Online oyuncularının öyle pek fazla beklentiye girmesini tavsiye etmem. Her neyse, oyunda şöyle karakterlerimiz var. Karakterleri sizlerle göstereyim. Rogue sınıfı, suikastçı sınıfı, zaten Rogue'yi Knight Online'da herkes bilir. Şöyle görsellerine bakarsanız Rogue'ler okçu veya asas olur. Yani suikastçı olur. Warrior sınıfı Attacker Warrior demiş. Defensive Warrior'da de zaten kalkan takar, tank olur. Şöyle Priest. Priest'lar arkadaşlar e, şaman sınıfı gibidir. Metin ikideki şaman sınıfı gibidir. Türlü e, buff'lar ve düşmanı zayıflatan zehirler atarlar ve gruba heal atarlar. Şöyle göstereyim. Şimdi Mage sınıfı. Mage sınıfı büyücü sınıfı zaten. Mage sınıfında Fire, Ateş Mage, işte Ice Mage, Buz Mage, Lightning Mage, şimşek yani yıldırım kitleme diye geçer. Biz Lightning Mage genelde rakibini kitler. Bir de e, burada Arcane Mage çıkmış. Arcane Mage'in ne olduğunu bilmiyorum. Normalde Knight Online'da Arcane Mage diye bir şey yoktu. Sanırım sadece Knight Online'ın farkı Arcane Mage olması arkadaşlar. Ben onun dışında öyle ağım şahım bir fark göremedim. Her ne kadar burada böyle güzel grafikler çarçurt olsa da oynanın, oynanış videolarına bakarsanız, yani şöyle size göstereyim hemen. Şuradan sesini kısayım.
Evet, sesini kıstım. Gördüğünüz üzere Knight Online'ın grafiklerine sahip. Böyle ahım şahım bir grafik yok oyunda. Her neyse, oyunun bu tarafı bir kenara dursun. Ne kadar güzel, ne kadar iyi bir oyun olduğu size kalmış. Sizin tercihinize, zevkinize bağlı bir şey. Benim pek de hoşuma gitmedi ama oyunun N F T marketi var ve bizi ilgilendiren taraf burası. N F T markete geçtiğimizde oyun içinde birçok şey satın alabiliyoruz. Birincisi kostümler. Kostümler dört bin Roko'ya da var. Roko'nun şu anki değeri beş buçuk T L falan benim bildiğim. Yani nereden baksanız yirmi iki buçuk, yirmi iki bin beş yüz T L gibi bir şeyi var sanırım. Yani fiyatı var şu kostümün. Peki bu kostümün özelliği ne derseniz? X P bonus yüzde on, gold bonus yüzde on, tüm canavarlara karşı atak ve tüm canavarlara karşı defans yüzde on veriyor. Aşağıda şöyle bir kostüm var. Ee, pardon, oradan çıkış yaptım. Aşağıda şöyle basit kostümler var. Evet, bunlar basit kostümler diye geçiyor sanırım. Çünkü hiçbir özellik yok. Gördüğünüz gibi ne canavara, ne golda, ne X P, ne atak, hiçbir şey vermiyor. Sadece şurada royalty earning, yani telif hakkı kazanması yüzde beş tarzında bir şey diyor. Özellik olarak tek özelliği bu var. N F T marketi incelersiniz. Ee, fiyatlar bence çok yüksek. Mount binek arkadaşlar. Şöyle türlü binekler olacak. Bineklerde de pek fazla özellik yok gibi görünüyor. Yani pek özellik farkı yok gibi. Şurada speed doksan yazıyor. Bakalım. En iyi bineğin hızı kaçmış? Speed yüz beş. Evet. En iyi binek biraz daha hızlı. Aradaki fark bu. Onun dışında oyunda petle olduğu görünüyor. Bu pet atak yapan bir pet değildir arkadaşlar. Sizinle birlikte savaşmayacaktır. Knight Online'daki gibi toplayıcı niyetiyle kullanılacaktır büyük ihtimalle. Ee, bunların arasında da range mesafe altmış diyor. Şuna bakalım. Böyle altta. Evet, şuna bakalım. Range kırk diyor. Böyle bir Türkçe çevireyim, bahsettiği bir özellik var mı diye bakıyorum.
Yani pek bir şey bahsetmiyor arkadaşlar. Petler büyük ihtimalle Knight Online'daki gibi toplayıcı olacaktır. Oyunu merak eden arkadaşlar şöyle YouTube'a hemen Rise Online Beta P V P falan yazarsa burada savaşları, karakterleri göreceksiniz. İşte karakter yapılandırması falan filan var. Knight Online'dan farklı olarak karakterlerin işte biraz daha kişiselleştirme falan filan var ama öyle ağım şağım bir değişiklik olduğunu sanmıyorum oyunda. Ben oyuna karşı ön yargılıyım çünkü yıllarca Knight Online oynadım. Siz oynamadıysanız ve merak ediyorsanız ve N F T projesi olduğu için oyuna girmek isterseniz bu tür videoları izleyip önceden, e, biraz tecrübe edinmiş olursunuz. Eğer Knight Online veya yeni adıyla Rise Online hakkında bir bilginiz yoksa. Arkadaşlar eğer oyun, oyunun içinde N F T'ler düşmezse, kripto kazancı sağlamazsa bize pek de tutulacağını zannetmiyorum. Çünkü Knight Online oyuncuları sadece böyle ufak tefek grafik değişiklikliği, ne bileyim, sadece bunun için Knight Online'ı bırakıp buraya gelmezler. Hiç sanmıyorum bunu. Ama oyun içinde işte coin kazanma, ne bileyim oyun içinde N F T'ler kazanma tarzında şeyler olacaksa o zaman oyun oyuncu kapasitesini doldurur. Ama öteki türlü ben oyunun herhangi bir, e, artısını göremiyorum Knight Online'dan. İnsanlar Knight Online'daki karakterini bırakıp buraya gelmez. Yeni gelen oyunu keşfeden arkadaşlar da, e, bu grafiklerle bu oyunu oynamak istemeyecektir büyük ihtimalle. Sadece dediğim gibi N F T kısmı, kripto tarafı başarılı olursa oyun proje yürür. Yani benim şahsi görüşüm arkadaşlar. Oyuna yatırım yapıp yapmamak tamamen size kalmış ama bu oyun büyük ihtimalle yani kazanabilmek için yatırmanız gerekecek gibi görünüyor. N F T marketin fiyatı bayağı yüksek. Sizin tamamen kendi tercihinize bırakıyorum bunu. Ben oyuna evet kaydolacağım ve oyunu indireceğim. Deneyeceğim, oyun içinde herhangi bir N F T kazanmak mümkün mü para yatırmadan? Oyun içinde bir gelir elde edebilecek miyiz? Bunu test edeceğim. Eğer mümkünse devam ederim. Eğer mümkün değilse büyük ihtimalle Mir dörde devam edeceğim. Herkese iyi günler. Bol eğlenceler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.